Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk'ün yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık ya ne yaptığımızı, alıştınız herhalde. Şöyle hemen bir devam edelim Trabzonspor maçından. Trabzon hatırlıyorsanız bize en son içimizden geçmişti baya baya. Bu sefer Trabzon'u yenmeye çalışacağım. Bakayım ne olacak. Tamam. En iyisi böyle video çekmeyeyim ben. Tamam güzel, çıkarın topu. Bakayım. Basınç normal, tamam. Basıncı normalde tutmamız lazım çünkü çok fazla enerji harcıyorlar o zaman. Mal gibi hemen pozisyonun içinden geçmememiz lazım. Havadan pas verecek çünkü havadan attığımız topları tutamıyor gerizekalılar. Kafamı sik. Atamadım ya lan. Ay. Şöyle bir yerleşemedim. Anasını satayım ha. Neyse. Şu anda durum 0-0. Yani benim evimde oynuyorlar. Sivas Keçiören'i yeniyor, tamam. Berat. Yanlışlıkla kaydı duraklattım ve üstüne de gol yedim. Kaydı tekrar etmeye çalışırken gol yedim. Ben sikeyim böyle hayatı ya. Şunu atayım da bari bir puan alak en azından ya. Ay ananı sikeyim, ben niye atamıyorum ya? Ya sokacağım ha. Al anasını satayım, yenilik, Trabzon öne geçti şimdi. Hızlı hızlı puan toplamamız lazım. Hızlı hızlı puan toplamamız lazım. Sikeceğim ha. Ben daha bundan önceki çektiğim videoyu da editlemedim. Ben o videoları editleyeceğim. Ardından kanala atacağım. Ana kanala video çekmem lazım daha. Oyun indireceğim daha çekmek için sadece. Marlos Moreno. Tamam biz öndeyik. Biz öndeyik. Onlar atmasın. Biz öndeyik. Tamam çıkar çıkar çıkar. İyi tamam. Topu çıkarın beyler. Sakın atak. Gol yemeyin amına koyayım. Zaten ligin üstünde bir kadromuz olmasına rağmen yani bizim kadromuz kötü değil ama bazı yerlerde fena açıklarımız var. O açıklarımızı da düzeltemiyor. Mesela şöyle yani bak. Şu taraf iyi ama burada açıklar var. Şu ortada açıklarımız var. Bak mesela burası çok iyi. Burada Messi var. Anasını satayım. Bildiğin Lionel Messi. Burada da Arda var. İşimiz zor. Ben Galatasaray'a karşı nasıl kazanayım be kanka?
Ben Galatasaray'a karşı nasıl kazanayım anasını satayım ya. Neyse. Kazanırız ya. Bir şey olmaz. Bizim evde oynuyoruz zaten. Pendikspor da evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyormuş. Ulan yazık oldu Pendikspor'a. Üzüldüm adamlara şu an bak. Gelme. Gelme. Ayı gibi bir şey üstüme doğru geliyor. O kim bilmiyorum ama. Tamam. Tamam, Messi attı. 26'da 1-0 öne geçtik. Sefa. Oğlum kart yemeyi nasıl başarıyorsun Sefa? Recep'i dık. Seni dıkıyorum. Bir de seni dıkıyorum. Hadi bakayım. 3 değişiklik birden yaptık. Güzel güzel güzel. 61'lik oyuncu var burada anasını satayım ya. Tamam, uzaklaştırın topu. Helal olsun size. Hala öndeyik. Bunu atarsak farkı öne çıkar, farkı açmış oluruz. Hadi Messi. Helal sana Messi. 2-0 Galatasaray yeniyor şu an. Güzel. Uzaklaştırın topu. Helal olsun size. Oğlum şaka maka yeniyor şu an. 2-0. Francesco Bruno sarı kart almış. Messi sarı kart almış. Bu çok kötü oldu. Tamam. Bırak top dışarı çıksın. Tamam. Dışarı çıktı. Oğlum Fenerbahçe Pendik'e ne oluyor lan? 5 tane attı. 5-0 oldu. Oha amına koyayım. Bu kadarını da ben de beklemiyordum. 3-0. Dakika 87, durum 3-0 beyler. Galatasaray hallettik. Bazı taraflarda çok iyi ama bazı taraflarda mal gibi kalıyor sadece. Onları bir düzeltmemiz lazım. Antalya hata geliyor. Olur olur, böyle şeyler olur. Deplasmanda yok zaten. Deplasmanda kaybetmek benim için sıkıntı değil. Ben evimde kaybetmek istemiyorum. Tamam. Messi atıyor. 8. dakikada beraberliği yakalıyor. Eğer öne geçersek ve onu koruyabilirsek iyi olacak bizim için. Biraz rahatlamış oluruz en azından. Messi seni ben ağzına.
Messi oğlum geri zekalısın sen ya. Yaşlandı iyice, tutamıyor artık topları. Sorun yok. Bunu yersek ama sorun var. Aynen yedik. Hiç iyi olmadı. Ananın beyler mecbur Antalya maçına baştan başlıyor. Çünkü oyun dondu. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, Messi kazmasıyla uğraşmak çok zor. Oğlum bu adam yaşlandıkça kazmalaşmaya başladı bak. Gerçekten bu adam yaşlandıkça kazma olmaya başladı. Messi'yi forvetten alıp orta sahaya koymam lazım artık. Çünkü Messi artık gerçekten forvetli bir kazma. Kazma gibi oynuyor forvette. Tamam. Arda atıyor. 1-0 öne geçtik. Ankaragücü İstanbul, Galatasaray Başakşehir. Tamam. At kanka şöyle. 2-0. Öndeyik. Sorun yok. Yenilmeyek. Ha zaten sürekli her Allah'ın günü yeniliyor. Yeter anasını satayım. Bir günde kazanak ya. Messi neredesin lan? Tamam. Messi de attı. 31'de durumu 3-0 yaptık. Çok iyi oldu bu arada. İyi, ilk yarıyı 3-0 kapattık o zaman. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Kayseri Sivas kimden oynuyordu onu göremedim. Antalyaspor gelmeye çalışıyor. İzin vermeyin mi? Bizim ananı sikeyim. Benim oyuncular bana çalışmıyor ki. Adam buksa. Fener Keçiören'i de yeniyor. Helal olsun. Messi. Gol. Tamam. Messi'yi orta sahaya çekmem gerekiyor bu arada. Forvet'te bizim Oğuzhan'ı falan oynatırız. Sorun olmaz. Kalecimiz ne durumda? Diğer kalecimi de tıkayım, onu da oynatayım ya. Bu bölüm doları oynattık. Bayağı oynattık. Bu arada dolar kurt ne biçim isim amına koyayım. Başka isim bulamamışlar mı ya? Tamam. Ya da Messi emekli olana kadar forvetten çıkarmasam mı? Yani yakında emekli olacak zaten.
Tamam. Arada bir kayıt kapandı diye şey yapıyorum. Anasını satayım, bu kayıt da uzun oldu bakalım. Editle kısaltacağım artık. Ki editten de nefret ediyorum. Ankara Gücü'nü alıyor. Recep Niyaz. Ver pasını. Messi. Tamam. Messi bir düşüşe geçti gibi oldu. Şimdi geri toparladı biraz ya. Galatasaray bu sefer de Karagümrük'e yeniliyor. Oğlum Galatasaray biraz bokladı sanki ya. Önüne geleni yenilmeye başladı ha. Tamam. 46. Gene Messi attı yani. Helal olsun sana Messi. Tamam, yine Messi attı. 3-0. 3 golümüz de Messi'den geldi. Sivas Beşiktaş karşısında gol bulmuş. Helal olsun Sivas. Ali bilmem neyi gol attı. O nasıl bir isim anasını satayım. Benden kart yiyen yok ne şimdilik. Güzel, Messi attı gene. Oğlum şu ligi hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum. Normalde bakıyorum millet bu seriyi şöyle full maç atla yaparak yapıyor. Yani kanka ben maç atlamayı pek sevmiyorum ya. Sürekli maç atla yapmak istemiyorum. Ondan ben böyle kendim oynuyorum bizzat. Çeyrek final ilk ayak diyor. Kendi evimizde 2-0 yensek, deplasmanda sadece bir gol yersek maçı alıyor. Yani maksat kendi evimizde atabildiğimiz kadar çok gol atmak. Düzgün oynamamız lazım. Pozisyonları değerlendirmemiz lazım. Evet, kafamı sikeyim. Kendi evimizde oynadığımız için pek zorlanmıyor ama. Ananı sikeyim. Nasıl tutuyorsun onu? Beyler çok fazla gol şansını boku bokuna verdik. Tamam. Messi attı. 1-0 öne geçtik. Oğlum bizim en az rahat 2-3 gol atmamız lazım. Bana bu kadar gol pozisyonu veriyorsa rakibe daha çok verecektir. Bu oyunu az çok tanıyorsam bu oyun biraz orospu çocuğu. Benim olabildiğince çok gol atmam lazım. Oğlum bana şimdiye kadar 5 gol pozisyonu verdiyse ben sadece ikisini değerlendirebildim. Bu şu demek oluyor. Bu ibne rakip o kadar çok gol pozisyonu verecek ki rakip ağzıma sıçacak. 10 tane atacak amına koyayım.
Tamam. 3 oldu. İlk yarı bitti, tamam. 3-0 kapattık ilk yarıyı. İkinci yarıda demek ki bunlara yağdıracak. İkinci yarıda rakip ağzına sıçacak ya da deplasmanda ağzına sıçacak. Ama içimden geçecek bir şekilde. Sarı kart alanlar var. Kırmızı kart almayın sorun olmaz başka. 4-0. En azından 4 tane attık, sıkıntı yok. Ama deplasmanda bizim içimizden geçecekler gibi. Ha, deplasmanda 3 gol atsa bunlar. Bir tane gol de bana verse 5-2 total skorda alırım. Alanyaspor var. Süper Lig maçı. Alanya bayağı zorluyor beni. Yani Alanya hakikaten kötü bir kadrosu yok. Bayağı iyi bir kadrosu var. Dediğim gibi Alanya'nın iyi bir kadrosu, iyi oyuncular var. Oğlum bir şey diyeceğim. Alanya'nın aslında kadrosu baya baya Galatasaray'dan çok zorluyor beni. Yani Alanyaspor beni bayağı zorluyor. Bunların şampiyon olması lazım aslında ama yani olamıyorlar. Neyse. 1-1. Oğlum adamlar güzel başlıyor ama devamını getiremiyor. Bunlar bu yüzden şey yapamıyor ya da gol yedikçe gaza geliyorlar. Tamam, Arda attı. Bu videonun sadece 3. kayıt kısmı 10 dakika oldu. Acaba 4.'sü ne kadar olacak bilmiyorum. Devam et kanka. Oğuz Aydın. Oğuz oğlum ne oldu lan? Kötü oldu biliyor musun? 2-2 şu an. Ananın anı. Şey diyecektim de. Ebesininki bu arada güzel attı. Helal olsun, güzel attı. Tamam. 3-3. Şu an durum 3-3. Bize eğer bir gol daha verirse bize öne geçersek çok iyi olur. Lan başka bir şey istiyorum olacak demek ki. Güzel. Beyler 4-3. Önde 2. Bu maçı 4-3 bitirirsek 3 puanı cepte. Güzel, 3 puanımızı da aldık. Başakşehir maçından hızlı hızlı devam edelim. Fatih Terim Stadyumu. Oğlum çok garip bir ismi varmış lan. Niye Fatih Terim?
Oğlum Başakşehir büyük ihtimal hakikaten ben diyordum ya bir önceki maçta diyordum ya bunlar beni sikecek diye. Ben engellemeyeceğim. Bakayım hakikaten sikebilecekler mi? Onu merak ediyorum. Bu arada ettiğim her küfüre sansür koymaya çalışırsam videonun editi yaklaşık 4-5 saati bulacak. Onun için yapmayacağım. Güzel. 1-0 öndeyiz şu an. Ne oluyor? Samsun Sivas'ı 1-0 yeniyor. Yani Sivasspor elenecek gibi duruyor da Ziraat'ten. Tabi daha ne olacak ne bitecek onu göreceğiz. Oha olmadı. Olmadı. Allah'tan kork Fenerbahçe. İstanbulspor maçını hemen hızlıca oynayalım. Sivas Muhsin Yazıcıoğlu Spor Kompleksi. Bu videoyu o kadar çok edit yapacağım ki. Yani kırpa kırpa bu videonun geriye hiçbir şey kalmayacak. Ona da %100 eminim ama. Sivas Belediyespor Sivasspor maçı. İki Sivas temsilcisi birbirine karşı. Bakayım ne olacak. Sivas'ın hiçbir golünü engellemeye çalışmayacağım. Atarsa atsın. Ama ben de gol atmaya çalışacağım. Yani pozisyon verirse atacağım. Vermezse atmayacağım. Biz Sivas Belediyespor olarak bakayım Sivasspor karşısında ne yapacak? Helal olsun. Yani sonuçta onlar da atsa ben de atsam benim için bir şey değişmiyor. Atamadı. Bu maçı berabere bitirmek benim daha çok istediğim bir şey aslında. Ama bakayım bana pozisyon verecek mi? Yani çok rahat engelleyebileceğim şekilde geliyorlar. Yani mesela ben bu pozisyonu aşırı rahat engellerim. Engelleyemezmişsin. At şöyle. Güzel. Kaç bir oldu? 2-1.
Bakayım. Atamadılar. Atar mıyım? Atar mıyım? Atar mıyım? Attım. Hakikaten attım. Dördüncülüğü de kaptırmış olduk. Ben kime kaptırdım? Başakşehir. Maçım kimle? Başakşehir. Ağzına sıçtım şimdi senin Başakşehir. Acısam neyim? Hızlı hızlı yardırın. Atabildiğiniz kadar hızlı atın. Oğlum Başakşehir o dördüncülüğü almayacaktım benden. Kafamı sikeyim. Bedava gol şansı gitti lan. Tamam. Dur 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 dur. Tamam. 2-2 beraberlik. Bir gol atarsak zaten öndeyiz, sorun yok. Kanka hala öne geçebilirim. Hiç sorun yok. Sen sadece yardırmaya devam et. Anan ama ibneler çok pis ortaya aldı. Tamam, Messi attı. Kaç kaç oldu? 3-2 oldu. Beyler sorun yok. Sadece skoru korumamız lazım. Dayanın biraz daha. 90 artı 5 verdi. Of çocuğa ki. Şimdi Fenerbahçe'ye yetişemek. Ama şöyle bir şey var. Baksana yani. Şu an 70 70 71. Bu üçlü arasında çok güzel fight dönecek. Ben toplayabildiğim kadar puan toplamaya çalışacağım. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.